Hanımlar, beyler, günün son yarışmacısıyla beraberiz. Hasan Bey tekrar hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz?
Kimyagerim. iki bin on üç yılından itibaren iş güvenliği uzmanı olarak çalışıyorum.
Evet. Aa,
Halen de bu işi yapmaya devam ediyorum.
çok güzel. İş dışında ne yapıyorsunuz?
İşten vakit bulursam yürüyüş yapmayı seviyorum.
Ha, uzun uzun yürüyor musunuz?
Doğa yürüyüşleri.
Çok güzel.
Evet.
Peki kelimelerle aranız?
Şu ana kadar iyiydi.
Şu, şu andan sonrasını bilmiyoruz. Haklı olarak. Bir, aynen.
Göreceğiz.
sekiz bin dokuz yüz puan var önümüzde. Biraz iyi bir puan. Oradan anlarız zaten. Geçiyor muyuz, geçmiyor muyuz, neler oluyor. Yalnız mı geldiniz?
Ee, en küçük kardeşimizle birlikte geldik.
Kim? En küçük kardeş. Hoş geldiniz. Ee, peki selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Tabii ki e, beni tanıyan herkese, özellikle ismini zikretmek istediğim kızlarım Melike'me ve Zümra'ma selam yolluyorum.
Melike ve Zümra.
Zümra, evet.
Biz de çok selam yolluyoruz hanımefendilere. Ki bizim ekip arkadaşlarımızdan birinin adı da Melike. Adaş biri olunca biz hemen heyecanlanıyoruz. O yüzden <laughs> kızlarınızı çok sevdik şu an <laughs> sevgili izleyenler.
Güzel.
Peki e, siz kaç puan hedeflemiştiniz gelirken? Çok da yüksek değildi.
Ekran başında iyi gidiyordu ama burada nasıl sonuçlandı bilmiyorum.
Evet.
O yüzden rakam zikretmek istemiyorum.
Arkada nasıldınız?
Arkada fena değil.
Fena değildiniz.
Evet.
Anladım. Alternatör sizi var mıydı?
Vardı. Evet.
Vallahi.
Ö harfinden sonra gelmişti.
Hadi be. Ah, Gülçin Hanım'da da olaydı. Tamam, başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Renk vermek için eşyaların üzerine sürülen madeni, bitkisel veya sentetik formlarda olan madde.
Boya.
Boya doğru cevap. Yine dört harfli bitki biliminden geliyor. Gelsin bakalım. Genellikle mor ve sarı renklerde olan zambakgiller familyasından bir süs çiçeği.
Bir harf alayım.
Bir harf verelim. İ. Hasan Bey, aslında sadece buradan bilmiyoruz bu kelimeyi. Gözümüzle de ilgili bir kelime bu.
İris diyeceğim ama.
Değil.
İris.
İris doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Herkes tarafından bilinen, gizli olmayan şey.
Aşina.
Değil.
Aleni.
Değil.
Bir harf alayım.
Aldık bir tane. L. Bu genelde abdala olur.
Malum.
Malum doğru cevap. Efendim beş harflilerdeyiz hala, bir zamir ee, soracağız size. Gelsin bakalım nasıl soracağız. Diğeri, öteki anlamına gelen bir sözcük.
Öbürü.
Öbürü doğru cevap. Altı harflerdeyiz. Mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. Bakalım. Isı ya da ışık kaynakları için yanmaz, parlamaz, aydınlatmaz duruma gelmek.
Sönmek.
Sönmek doğru cevap. Altı harflerdeyiz hala. İngilizce kökenli hayvanlar aleminden geliyor. Gelsin bakalım. Mezgitgillerden, kuzey denizlerinde yaşayan karaciğerinden yağ çıkarılan bir tür iri balık. Hadi buyurun.
Bir harf alayım.
Bir harf aldık. R.
Purina.
Ne?
Purina.
Değil.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık.
Morina.
Morina doğru cevap. Yedi harflerdeyiz. Yapım eki almış Arapça kökenli bir cevap istiyoruz şimdi. İkili öğretim yapan okullarda öğleden önce ders gören öğrenci.
Sabahçı.
Sabahçı doğru cevap. Şimdi Hasan Bey üç bin üç yüz puanımız var. Gayet iyi puandayız.
Süreyi biraz hor mu kullandık?
Çok değil, iki dakika sekiz saniyemiz var. Orada da keyfimiz yerinde. Şimdiye kadar dört harf kullandınız, beş harfiniz kaldı. Önümüzdeki yedi soru için kullanabileceğiniz.
Peki.
Yani siz nasıl, rahat hissediyor musunuz?
Fena değil.
Fena değil. Devam ediyorum o zaman. İzninizle.
Tabii ki.
Sağ olun. yedi harflerdeyiz yine. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir cevap istiyoruz. Ee, bakalım nasıl istiyoruz. Hayat veya hayat tarzı anlamına gelen bir sözcük.
Yaşantı.
Yaşantı doğru cevap. sekiz harflerdeyiz. Arapça kökenli tek kelime. Bakalım. Herhangi bir şeye göre, herhangi bir şeye oranla anlamına gelen bir edat.
Bir harf alayım.
Aldık bir tane. P. Herhangi bir şeye göre.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. T.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. İ.
Nispeten.
Nispeten doğru cevap. Yine sekiz harfli yoksunluk eki almış Arapça kökenli bir e, sözcük istiyoruz. Bakalım bunun nesi yok yazık. Kuşku götürmez bir biçimde. Elbette anlamlarına gelen bir zarf.
Şüphesiz.
Şüphesiz doğru cevap. Dokuz harflilere geçtik. İki kelime istediğimiz cevap. Bakalım soruya. Uykudan sonra yüzde kalan geçici emarelere verilen isim. Uyandınız, aynaya baktınız.
Yastık izi.
Yastık izi doğru cevap. Yine dokuz harfli tek kelime mastarla bitiyor. Bakalım. Herhangi bir bakımdan kendinden üstün gördüğü birinin bu üstünlüğünden acı duymak. Çok basit düşünün.
Acı duymak.
Sizden daha üstün bir iş güvenlik e, uzmanı ya da iş güvenliği ile ilgili biri var diye düşünün.
Bir harf alayım.
Harf alırız öyle bir durumda. S. Artık harf alamazsınız süreden hmm. dolayı birinci olmak için. Ee, Hasan Bey zaten yanlış yerlerde geziyorsunuz.
Herhangi bir bakımdan kendinden üstün gördüğü birinin bu üstünlüğünden acı duymak.
Çekememek ya. Çekememek. Ee, kadınlar arasında çok olduğu söylenilir.
Kıskanmak.
Kıskanmak doğru cevap. on harflere geçtik Hasan Bey. Harf konusu bizim için kapandı. Ee, yani birinci olmak için. Ama en iyi ikincilik için almak isterseniz alabilirsiniz. Ee, ilk istediğimiz cevap iki kelime. Gelsin bakalım. Eski canlı kalıntılarının yer altında dönüşmesiyle oluşan enerji amaçlı kullanılan doğal kaynaklara verilen isim.
Fosil yakıt.
Fosil yakıt doğru cevap. Son soru Hasan Bey. Dananın kuyruğunun kopacağı soru. Sizle mi gideceğiz hafta finaline, Umut Bey'le mi? Onu belli edecek bu soru.
Hayırlısı diyelim.
Hayırlısı diyelim. Gelsin efendim soru. Bir kavramı ayırıcı bir öge ekleyerek sınırlamak. Kapsam bakımından daraltmak.
Sınırlamak.
Gibi, evet, gibi bir şey.
Kapsam bakımından daraltmak.
Bir kavramı ayırıcı bir öge ekleyerek sınırlamak. Yani o kavramı nokta nokta.
Gelmiyor.
Ah be! Belirlemek olacaktı. Ah be Hasan Bey. Ya ne kadar iyi yarıştınız.
Nasip diyelim.
Hakikaten kısmet ya.
Evet.
Yani başka bir açıklaması olamaz. Müthiş yarıştınız çünkü.
Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Çok tebrik ediyorum gerçekten. Her şeye rağmen. Hanımlar, beyler, Hasan Bey alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve gün birincimiz Umut Bey geliyor.